Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri. Sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Levent'ten devam ediyoruz efendim ve sizler için medikal sektörünün nabzını tutuyoruz. Bu sektörde öncü isimlerden bir tanesine Prime Medical'e konuk olduk. Yanımızda kurucu Sayın Timuçin Konuksever bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba.
Merhaba.
Öncelikle sizi tanıyalım. Timuçin Konuksever.
Ee, Timuçin Konuksever, e, estetik medikal sektöründe e, doğru bir yer edinmeye çalışan bir kişidir.
Kaç yıldır bu sektördesiniz?
E, bu sektörde aşağı yukarı yedi senedir. Daha önce e, e, isim verebilir miyim bilmiyorum.
Tabii.
İDO'da e, genel müdür yardımcılığı yapıyordum.
Evet.
Sonra e, oradan ayrıldıktan sonra hayat beni bu tarafa döndürdü. Şimdi bu işte başarılı olmaya çalışıyorum.
Tebrik ederiz.
Sağ olun.
Gerçekten de güzel ürünler, cihazlar getiriyorsunuz.
Doğru.
Bunları biraz tanıyalım. Anlatır mısınız? Neler yapıyorsunuz?
Ee, estetik medikal sektöründe e, doğru markaları getirmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince iyi cihazlar getiriyorum. Ee, yoğunlukla e, İspanya'dan getirdiğim e, Safir marka, Safir lazer epilasyon cihazım var.
Hı hı.
Çok önemli piyasada.
Evet.
Çok iyi bir cihaz. Ee, kısa sonuçlarıyla, kesin sonuçlarıyla önemli bir cihaz. Onun dışında e, yapılan işleme adını veren diğer bir markam var. Dermapen ismi.
Hı hı.
Dermapen mikro iğneleme işlemi aslında. E, işte yine hanımların ve artık beylerin e, cilt bakımları ile ilgili ayrıca dermatolojik çalışmalarda kullanılıyor.
Hı hı.
Bunun dışında daha farklı cihazlarım da var ama bu iki cihaz özellikle e, piyasada çok tutuldu. E, biz de e, servisimizle yedi gün yirmi dört saat servisimizle arkasında duruyoruz. E, herkes memnun.
Harika. Lazer epilasyon cihazlarında tabii e, süre ve garanti çok önemli.
Doğru.
Hem e, yaptıran kişi hem de tabii kullanıcı.
Doğru. Piyasada çok farklı markalar var. Çok da kötü markalar var. Dolayısıyla bu kötü markalar da bizim e, işimizi zorlaştırıyor. Ee, yani sizin e, epilasyon işleminiz dört ile altı seans arasında biter dediğimiz zaman <clears throat> şaşırıyor insanlar. Çünkü piyasada bitene kadar diye bir şey oluşmuş.
Hı hı.
Tüyleriniz bitene kadar, böyle bir şey yok yani, bitmez.
Evet.
Bitene kadar gidersiniz, <laughs> gelirsiniz, gider gelirsiniz yani öyle. Ee, boşa, tabii tabii boşa para gibi.
Boşa emek, zaman kaybı. Tabii.
Ee, Bir sürü şey oluyor. Ee, biz de burada, yani bu ortamda iyi durmaya çalışıyoruz. Yani markalarımızda iyi duruyoruz.
Yani sonuç garantili cihazımız kesinlikle.
Aynen, aynen.
E, zaten kapsamlı e, bölümler var hastanelerinizde, doktorların.
Sonuç garantili. Doğru. Kliniklere veriyoruz, hastanelere veriyoruz, güzellik merkezlerine veriyoruz. Ee, güzellik merkezlerinde de her güzellik merkezine vermiyoruz. Doğru yerlere veriyoruz. Ee, dolayısıyla markamız gayet iyi duruyor. Ee, çünkü bu işlemi yapan da çok önemli. İşlemi yapanın e, lazer konusunda e, ne yaptığını biliyor olması lazım.
Profesyonel. Tabii. Genelde doktorlar mı kullanıyor?
Doktorlar, yani doktorlar da kullanıyor. Yani kendileri yapmıyorlar tabii ki de.
Evet.
Doktor kliniklerinde vesaire de var. Yine estetisyenler tarafından kullanılıyor ama artık yeni bir kanunla estetisyenler de e, bir e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği bir kursla e, lazer operatörü olabiliyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla rahatlıkla kullanılabiliyor. Hem medikal cihazımız hem de estetik olarak iki tane belgeye sahip. Dolayısıyla her yerde e, satış yapabiliyoruz.
E, cihazı kullanmak için eğitimden geçiyorlar mı?
Tabii biz veriyoruz eğitimini. Bizim arkadaşlarımız İspanya'da eğitim görüyorlar. Oradan gelip burada satışı yapıldığı noktalarda önce eğitim veriyoruz, sonra sertifikalıyoruz. Ondan sonra da çalışmaya başlıyorlar.
Peki cihazın e, herhangi bir kullanım sonucu arızasında yardımcı oluyor musunuz?
Tabii yani çok, çok arızamız olmuyor ama yedi yirmi dört, yani ertesi gün varmak kaydıyla, Türkiye'nin neresinde olursa olsun, ertesi gün varmak kaydıyla e, cihazı tekrar normale getiriyoruz.
Türkiye'nin her yerine gidiyor mu bu cihazlar?
Her yerine, evet her yerine satışımız var. Yani Ardeşen'e kadar satmış durumdayız, <laughs> öyle söyleyeyim. Yani, e, Kıbrıs'ta var e, birkaç cihazımız. Şeyde e, Oman, Oman'a e, sattık bir iki tane.
Hı hı.
Enteresan ama oradan geliyor. E, Azerbaycan'dan çok e, istek var. E, cihazımız çok iyi. Yani şöyle söyleyeyim size, e, dünyadaki tek çift soğutma kapasiteli, çift motorlu. Yani bir tanesi o size atış yapan başlığı soğutuyor. Bu hidrojen gazıyla gerçekleşiyor. Dünyadaki tek. Diğer taraftan da kendi motorunu soğutan kendi birimi var. Yani iki tane farklı birim, iki farklı şey soğutuyor. Bu ne işe yarıyor? Ee, işte çok duyulur. İşte makine şişti, ee, biraz bekleyelim soğusun gibi problemleri ortadan kaldırıyor.
Hı hı. Hı hı.
yirmi dört saat çalışabilirsiniz makineyle. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ee, başlığımız çok önemli. Almanya'da üretilen bir e, diyot fabrikasının en iyi e, en iyi diyotları kullanılıyor. Bu çok önemli.
Hı hı.
Yani sonuç için çok önemli.
Ee, başka ne söyleyebilirim?
Çok duyuyoruz. Çünkü sektörde hatalı kullanımlar, yanlış cihazlar kullanarak insanların geri dönüşümü olmayan yanıklarına sebep oluyorlar.
Doğru, doğru, çok doğru.
Dolayısıyla hani yaptıran kişiler de bunu araştırsınlar. Makinenin özellikleri önemli.
Evet, çok çok iyi bir makinemiz var. Gurur duyuyoruz yani, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Gururla satıyoruz. Dermapen de öyle. Her iki cihazımız da dünyaca bilinen markalar. Ee, yani
Dermapen tamamen cilt yenileme ile alakalı değil mi?
cilt, cilt yenileme, işte şöyle söyleyeyim size, yara izi varsa yok etme.
Hı hı.
Ee, işte e, demin konuştuğumuz o kaz ayakları, göz altındaki şişlikler, lekeler, e, vitiligo, çatlak, saç dibi kuvvetlendirmesi, aklınıza gelebilecek her şeyde. Evet, aynen öyle. Ee, hatta isterseniz elimde var bir tane, onu da gösterebilirim size.
Tabii ki.
Çünkü bu dermapen e, dünyadaki tek eskimeyen dermapen, dünyadaki tek dijital platformlu dermapen. Yani e, bir iPhone gibi aynı. Yani bir aplikasyon indiriyorsunuz, cihazınızla senkronize ediyorsunuz, üreticinin bütün yeni teknolojisini cihaza indiriyorsunuz.
Evet.
Yani cihazınız teknoloji olarak hiç eskimiyor. Müthiş bir şey.
O zaman estetisyenler için çok önemli bir gelişim.
Müthiş bir şey. Tabii, tabii. Ve yedi sene garanti veriyoruz cihaza. yedi sene.
Uzun bir süre.
Değişmeli garanti. Yani siz aldığınız cihazı sattınız başkasına üç sene sonra kalan seneler diğer kişiye geçiyor ve garanti devam ediyor.
Türkiye'ye siz getiriyorsunuz.
Getirmeye çalışıyorum. Ee, işte gidiyoruz. Ee, yenilikleri işte şeyden, e, internet ortamından toplamaya çalışıyoruz. Takip ediyoruz yani başka çaremiz yok. Ee, ama şunu söyleyebilirim. Sadece kendim için konuşmuyorum. Piyasada bazı düzgün, benim gibi olmaya çalışan firmalar bu teknolojileri yakından takip ediyor. Yani piyasada çok iyi cihazlar var hanımlar için.
Evet.
Ee, başka ne söyleyebilirim size?
Şimdi ben soruyla devam edeyim.
Tamam.
Salon işletmecileri Prime Medical'e nasıl ulaşacaklar bu cihazları almak için?
Ee, işletmeciler bizi hem Instagram üzerinden hem Facebook üzerinden E, sayfamızın üzerinden e, takip ed- ediyorlar zaten, edebilirler. Ama bize ulaşmak istiyorlarsa e, telefon numaralarımız var.
Peki Timuçin Bey, ödeme kolaylığı da sağlıyor musunuz değerli müşterilerinize?
Sağlıyoruz. E, yani ufak bir fiyat farkı olma, olması kaydıyla e, tabii getirdiğimiz cihazlar e, euro üzerinden, dolar üzerinden getirdiğimiz cihazlar ama biz bunları e, T L'ye çevirip e, o günün satış kurundan T L'ye çevirip uzun vadelerde bile müşteriyi e, düşündürmeden, yani bu bu cihaz e, aman euro artacak, dolar artacak gibi düşüncelere sevk etmeden T L üzerinden satış yapıyoruz.
Çok güzel.
Uzun vadeli satışlarımız da var. Peşine ayrı fiyatlarımız da var. E, her türlü satış olan, olanağını sunuyoruz.
Yardımcı oluyorsunuz. Zaten kısa sürede e, memnuniyet karşılığında da o ürünler kendini amorti ediyorlar kısa sürede, değil mi?
Doğru, doğru. Çok kısa sürede yani e, mesela e, sattığımız lazer cihazı iyi bir iyi bir noktada aşağı yukarı üç dört ayda kendini amorti ediyor.
Harika.
Yani diğeri dermapen e, zaten e, öyle çok e, pahalı bir cihaz değil ama e, o satış anında müşteriye sunduklarıyla, mesela gelen kutunun içinde otuz üç adet iğnesiyle geliyor.
Hı.
O iğnelerin e, her biri bir müşteri için kullanılabiliyor ve zaten e, verdikleri parayı geri alıyorlar e, gelenlerle.
Sonra katlayabiliyor.
Sonrası zaten e, kar olarak şirketlerine kalıyor.
En önemli özelliği de tabii ki bu cihazlar e, müşteri garantili. Bence burayı atlamayalım, değil mi?
Tabii, evet.
Siz o garantiyi zaten en başında veriyorsunuz.
Kesinlikle, yani bilmiyorum benim dışımda yapan var mı? Ama biz e, yaptığımız sözleşmelerde örneğin e, lazer epilasyon cihazımızda e, dört ile altı seans arasında bitirme garantisi veriyoruz. Bunu yapan başka firma olduğunu sanmıyorum.
Çok doğru.
Hı hı.
Çünkü biz de daha yeni karşılaştık bu e, özellikteki cihazlarla.
Evet.
Tebrik ederiz efendim. Sektöre katkılarınız çok önemli.
Çok çok teşekkürler, sağ olun. Sağ olun.
E, peki bu sektörde hedefleriniz neler? E, yeni projeleriniz var mı?
Ee, yeni projelerimiz e, şeye göre değişiyor. Ee, gelişen yani gelişen teknoloji, doktorların hangi yöne gittiği bizim için önemli.
Evet. Hı hı.
Ee, örneğin e, bu dermapen dediğimiz cihaz e, eskiden e, e, plastik cerrahlar tarafından kullanılmıyordu.
Hı hı.
Ama plastik cerrahlar dermapenin ameliyat sonrasındaki yara izlerini silmek için kullanıyorlar.
Hemen oradayız. Yani hemen işin o tarafındayız.
Harika.
Plastik cerrahlara yöneliyoruz. İşte diğerinde örneğin lazer epilasyon cihazı eskiden e, güzellik merkezlerinde yasaktı. Onun neden olduğunu bir türlü çözemedik ama yasaktı. Şimdi değil. O tarafa döndük. Yani nereden ne istenirse ona göre e, teknolojik cihazların en iyisini getirmeye çalışıyoruz.
Yönleniyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki efendim, e, buradan son olarak izleyicilerimize e, Prime Medical adına neler söylemek istersiniz?
Prime Medical adına bizi takip edin derim. E, takip etsinler ki onlar da e, getirdiklerimizden, yeni teknolojilerden faydalansınlar.
Herkesin hakkı var burada.
Evet, kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Çok mersi.
Başarılarınızın devamı dileriz Timuçin Bey.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, bugün İstanbul Levent'teydik ve Prime Medical adlı firmaya sizler için konuk olduk. Efendim sektör adına da değerli bilgiler aldık Timuçin Bey'den. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Hoşça kalın.